Peygamber Efendimize peygamber olmadan önce güvenilirliği ve dürüstlüğünden dolayı verilen lakap nedir?
Bilmiyorum.
Peygamber Efendimize peygamber olmadan önce güvenilirliği ve dürüstlüğünden dolayı verilen lakap nedir? Uzun bir sorunun kısa bir cevabı var.
Evet, anlıyorum, aynen.
Böyle güvenilirmiş. Peygamber olmadan önce de çok dürüst bir insan olarak nam salmıştır.
Zaten.
Evet, ama nedir lakabı?
İşte orayı düşünemedim. Vallahi dün akşam okudum.
Öyle mi?
Vallahi okudum.
Peygamber Efendimize peygamber olmadan önce güvenilirliği ve dürüstlüğünden dolayı verilen lakap nedir?
Nima dedi, tushunmadim.
Payg'ambar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge deydi, payg'ambar bo'lmay turib avvalgi laqabi nima deydi?
Güvenilirliği ve dürüstlüğü.
Güvenilirligi nimaligi nima deydi?
Nereli abimiz?
Aslında tam konuyu şey alamadı da Hacı abi Suudi Arabistan'da.
Suudi Arabistanlıyız. Peygamber Efendimize peygamber olmadan önce güvenilirliği ve dürüstlüğünden dolayı verilen lakap.
Vallahi bilmiyorum ki.
Bilemedik mi?
Bilemedik.
Peygamber Efendimize peygamber olmadan önce verilen dürüstlüğünden ve güvenilirliğinden dolayı verilen lakap.
El Emin, Muhammedül Emin.
El Emin. Muhammedül Emin derler değil mi?
Emindir. Müşrikler, kafirler dahi onun emin olduğunda, güvenilir olduğunda hem fikirlerdir. Fakat burada da Allahu Teala şöyle buyuruyor ayet-i kerimede: o kafirler bilmediklerinden dolayı değil, onlar inatlarından dolayı zaten iman etmezler. Burada da Resulullah Efendimizin o yüceliğini, peygamberliğini biliyorlardı aslında ama inatlarından dolayı güvenilir olduğunu da çok iyi biliyorlardı.
Evet.
Ama işte inatlarından dolayı iman etmediler.
Ama peygamber olmadan önce de yine güvenilirliğiyle nam salmış bir isimdi değil mi?
Tabii. Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Hakem olarak görevlendirilen çoğu yerlerde.
Tabii peygamber olmadan dahi önce yani belliydi. Biliyorlardı. İşte o zamanki Hristiyan alimleri, Yahudi alimleri aslında o işaretleri görmüşlerdi. Yani burada peygamberlikten önce olsun, sonra olsun onlar bir nurdur. Nur kaynağıdır. Her şekilde kendilerini belli ederler zaten.
Evet. Bu yüzden de Muhammed el Emin ya da Muhammedül Emin değil mi?
Olay iman edip etmemek. Muhammedül Emin, güvenilir kişi, emin olan.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederiz.
Peygamber Efendimize peygamber olmadan önce güvenilirliğinden, dürüstlüğünden dolayı verilen lakap nedir?
Emin.
Emin, El Emin, Muhammed El Emin'dir.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Peygamber Efendimize peygamber olmadan önce güvenilirliği ve dürüstlüğünden dolayı verilen lakap nedir?
Elemindeyim.
El Emin. Bravo. Peygamber Efendimize peygamber olmadan önce güvenilirliği ve dürüstlüğünden dolayı verilen lakap.
Emin.
Biliyor muydun?
Muhammed Emin.
El Emin.
El Emin, evet.
Teşekkür ediyoruz. Bu.
Biliyoruz işte Muhammed El Emin.
Sağ olun.
Rica ederiz. Para ödülümüz de yok.
Sağ olun. Çok kolay. Para ödülü araba.